Şimdiki durağımızda Azerbaycan, Bakü'ye gideceğiz. Uygulanan tedbirler meyvelerini verdi Azerbaycan'da. Son 5 günde hem vaka sayılarında azalma var hem de iyileşenlerin sayısında bir artış var. Detayları alacağız şimdi. Fatih Avanos Bakü'de bizi bekliyor. Şimdi tedbirler aslında ne zaman sıkı uygulamalara gidilse hangi ülkede olursa olsun bu sonuçlarını görüyoruz. Ama gevşemeye başladığı anda yine salgın eskisi gibi hatta daha güçlü geri dönüyor. Neler aktaracaksın Azerbaycan'daki bu son deneyime ilişkin?
Çok haklısınız. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kasım ayı ortalarında özellikle Dağlık Karabağ zaferi ile birlikte yüz binler sokaklara inmişti Azerbaycan'da. Büyük coşku vardı, sevinç vardı. O dönemde tedbirler tam uygulanamamıştı ve günlük vakalar 4500'lere kadar dayanmış durumdaydı. Azerbaycan'ı Türkiye nüfusuyla denkleştirecek olursak, Türkiye ile karşılaştıracak olursak nüfusları denkleştirdiğimizde günlük 40 bin vakaya denk gelen rakamlar da aslında bunlar. Durum da gerçekten ciddiydi. Aralık ayı başına kadar da bu şekilde devam etti. İlk olarak Azerbaycan Bakanlar Kurulu hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulamasını yürürlüğe koydu. Yetmedi, vakaları biraz daha azaltmak için bu kez de günlük 3 saat SMS ile dışarı çıkma yine uygulamasına geçildi Azerbaycan'da. Hal böyle olunca da son 4 günde sizin de ifade ettiğiniz gibi günlük yeni vakalar günlük sağlığına kavuşanların artık altına inmiş durumda. Bu da tabii mevcut durumu, mevcut vaka sayısını azaltmaya başladığını söyleyebiliriz. Son 24 saat verilerine bakacak olursak ülkede 2961 yeni vaka tespit edildi. 4317 kişi ise sağlığına kavuştu. 35 kişi Azerbaycan'da son 24 saatte koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Ülkedeki toplam vaka sayısı artık 202 bini aşmış durumda. Sağlığına kavuşanların sayısı da 140 bine dayanmış durumda Azerbaycan'da ve şu an için mevcut hasta sayısı, hastanelerde tedavi gören kişi sayısı 60.099 olmuş durumda ve hayatını kaybedenlerin sayısı da Azerbaycan'da 2210 olarak gerçekleşti. Günlük ortalama 15.000 testin yapıldığı ülkede toplam test sayısı da 2 milyon 63 bine ulaşmış durumda. Azerbaycan'da karantina kuralları 31 Ocak'a kadar uzatıldı. Bu sene yılbaşı kutlamaları yapılmayacak. Ülkede tedbirler arttırılmış durumda ve vaka sayılarının da düşmesi bekleniyor diyelim Coşkun Özen.
Bakü'den Fatih Avanos'tan aldık Azerbaycan'da salgınla ilgili son durumu.